Kimse yok mu?
Geldim abi geldim, hoş geldin.
Kahvaltı mı yapıyordun ya? Ben de bir iki bir şey alacaktım. Sonra mı geleyim?
Olur mu abi, bizim işimiz bu ya. Ne lazım sen söyle, ben sana hemen yardımcı olayım.
Dur bakayım bir hanıma sorayım nasıl istiyormuş. Evde peynir varmış ya, biz zeytin alacakmışım.
Olur abi, zeytin vereyim, nasıl olsun?
Dur ben bir hanıma sorayım onu da ya. En büyüğünden en kalitelisinden. Sen en, en şeyinden ver abi, en ufandan ver.
Ne kadar olsun abi?
Yeter o kardeşim.
Başka bir isteğin var mı?
Teşekkür ederim kardeşim. Dur bir eve sorayım ama yine de.
Abi sen gelsene hele şöyle bir. Otur şuraya abi. Aç ağzını. Kaynanan evde ya. Hanım da var şimdi. Onlar dedikodu yapsınlar. Sen şimdi burada rahat kahvaltı yapamazsın. Burada kahvaltı yap. Bari ben de iki lokma bir şey yiyeyim.
Öyle ayıp olur ama ya.
Ayıp olmaz. Al buz gibi çay iç.